Selamlar arkadaşlar. Bugün Jungle'da Kayn oynuyoruz. Hadi videoya başlayalım.
Bir sancağı
Jungle'da karşımızda Sylas var arkadaşlar. Kata <laughs> ne yapıyor ya? Neyin kafasını yaşıyorsun ya?
sihri hançerlerimde dolaşıyor. Senin özelliğin neydi?
Arkadaşlar TR'den başka serverda <laughs> oynayamıyoruz işte.
Etsem acaba? Ustam Zede mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi aletine mi?
Arkadaşlar burada ilk kuşlardan başlayınca Kayn zaten direkt 2 level oluyor. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi burada ikinciyi E atacağım. Kırmızı değil, kayacılar ekeceğim. Kayacılardan kırmızı ekeceğim. Zaten orman rotasyonunu aşağıdan görebiliyorsunuz map'ten. Tabii benim kamera kapatmıyorsa. Burada direkt daha hızlı dönmek için çarp attım. Normalde buraya Q bekletebilirdim. Yanlış oynadım ama sıkıntı yok.
Seni seçtim.
Orman yaratığımız sağ olsun halletti.
Bana hizmet edeceksin.
Arkadaşlar Q'nuzu duvara doğru atarsanız animasyonu kısalıyor. Böyle gördüğünüz gibi. İnşallah Sylas bizim maviden başlamamıştır diye umuyorum. Bot lane öldü. Bot lane'e gidersem aslında ikisini alabilirim gibime geliyor. Bir deneyeceğim.
Takıldı. Rast ne demek?
Bu el Darkin olmayı planlıyorum. Karşımızda Aatrox, Sylas, Vladimir gibi çok güçlü tanklar var çünkü. <laughs> Sylas kurtları öldü arkadaşlar.
Gölgeler herkesi bulur.
Ah. Ya Q'yu atamadım. Ya üzerine kırmızı gitti dedim onu ya. Denemeyebilirdim ama. Gene de zorlamak istedim, canlar çok az diye. Kata ile Vladimir birbirini kesti nasıl olduysa artık. Gragas bizden gank istiyor arkadaşlar. Ölmezsek iyi güzel bir gank olur. Geldim. Ama Gragas'ın ne canı var ne manası var.
Bunu tanıyorsun galiba.
Şu an ikimiz de kesecek bu. Evet. Tahmin ettim zaten. Hı, tamam güzel. Aim'in gelmesini bekleyip duvardan can çekeceğim. Ha, öyle Gromp'a gireceğim. Canım çok az. İnşallah Gromp'u alırım diye umuyorum ölmezsem.
Güzel. Sylas kurtları öldüğü için çok geri düştü. Gerçi ben de bot lane'de öldüğüm için biraz geri düştüm ama sıkıntı yok. Toparlarsın. O kadar kötü durumda değiliz. Arkadaşlar Q'sunu Kayn'in duvarların, ince duvarların dibine atarsanız duvarın öbür tarafına geçer. Bu mavide o yüzden animasyon iptal yapmadım. Bu Yampri'yi alıp bir daha bot solo'ya çıkabilirim. O Aatrox'u iyice bir darlayalım.
Aydınlığa sığınıyorum. Ne ahmaklık.
Üçüncü Q'yu yemeyek, tamam. Hadi helal Gragas. VP. Darkin yüklerimizi doldu neredeyse. Biraz daha vurursak başkalarına. Buradan hız alıp direkt kurtlara gideceğim.
Beni küçümsemenin
Kurtlardan sonra büyük ihtimalle ya base atarım ya da kuşları da alıp öyle base atarım. Şu an itemi kan içeni parasını çıkartıp şey yapmak istiyorum ama arkadaşlar Kayn'le olabildiğince fazla gank atın. Yani dönüşmeniz zaten buna bağlı. Gank atmadığınız sürece, adamları vurmadığınız sürece hiçbir şekilde dönüşemezsiniz.
Silah benim. Sen yalnızca bir araçsın.
Bunu söylemeye gerek var mıydı bilmiyorum ama yeni başlayan arkadaşlar da vardır diye söyleyeyim dedim. Buradan base atıp item alıp bot lane'e ya da solo'ya gank gidebiliriz.
Sakın beni sorgulamaya kalkma.
Vladimir'e şu an hiç gank gidilecek gibi değil. Zaten safe oynuyor. O yüzden Vladimir'e gank gitmeyi çok istemiyorum. Arkadaşlar jungle oynarken her zaman bana göre, bana kalırsa doldurulabilir iksir alın. Çünkü hem para vermiyorsunuz, 150 veriyorsunuz. Base attığınızda tekrar doluyor. Otomatik. Bence en iyi itemlerden bir tanesi oyun başı. Gromp'u alıp tekrar Aatrox'u deneyebiliriz. Gragas onu zorlamazsa iyi olur. Çünkü zaten adama tekrar yardıma gideceğim. Flash Q yapabilirim ama şey yapsaydı daha iyi olacaktı. Gragas'ın flash'e yapmasını bekledim. Yapmak istemedi. Okey, benim açımdan sıkıntı yok. Şu an Vladimir çok ileride oynuyor. Bizim kulenin altına oynuyor neredeyse. Kata da geliyor. Oynayabiliriz ona.
Yaptıklarını
Tamam, güzel.
Kaçış yok.
Güzel. Darkin dönüşümümüz de hazır. Bizim bot lane gene öldü sağ olsun. Kule altına dalıp. Ultim yok ama burayı alabilir miyiz bilmiyorum. Kata geliyor ama.
Güzel. Helal. Kata da aldı. <laughs> Bir tane minyon aldık diye şimdi bunlar oyunda satar. Arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra bu şu an Darkin Kayn videosu. Bir sonraki video Gölge Kayn olacak. İkisini arda arda atacağım yani. Şu an base atmam lazım ama orman kampları şu an doğduğu için base atasım gelmiyor. Şimdi burada base atıp bizimki ejdere gidiyor. Geliyorum ama çarp yok.
O benim zırhım.
Şu an bot lane'e de bizimkileri zorlamak istiyor rakip bot lane'e. Güzel. <laughs> KS attık ama. Koma pasif base'im bozdu. Ya daha önceden geldi. Daha hızlı base atıp dönüşebilirdik ama çok fazla <laughs> bizimkiler iyi oynuyor hem. Hem bot lane'i kestik hem ben jungle döndüm. Şu an öndeyiz. Şu an Aatrox'a gidebilirim. Hatta direkt maviyi almadan Aatrox'a gideceğim. Geldim geldim geldim. La Gragas ne yaptın? <laughs> Ha iyi. Tamam, bir şey öldü ya, kırmızıya ölmüş. Gragas sattıydı ya, adamı kurtardı. Arkadaşlar Darkin Kayn jungle'da yaratıklarını fazla vurabiliyor pasifinden dolayı. Gölge Kayn de düşmanlarına normal şampiyonlara daha fazla vuruyor. Yani büyü hasar da vuruyor ekstradan. Şu an Sylas çok geri düştü. Sylas galiba AFK bile kalmış olabilir şu an. Görmedim bayağıdır. Al burayı, alamet açalım. Minyonları bilerek saldım. Vladimir burada ya. Kata bot lane'e gidiyor tekrar. Buraya Vladimir görüş atmış. Güzel. Kata da kastı. Gragas'ın tepesi var mı? Yok. TP almış olsaydı çok iyi olurdu. O Aatrox'u bir daha kesip alamet açardım oraya. Arkadaşlar jungle oynuyorsanız her zaman şu orman itemini en başta aldığınız yumurtayı bitirmeye çalışın. Zaten orman döndükçe azalıyor sayısı. Güzel.
Orada çarp attım çünkü daha hızlı alak diye. Buraya alamet açalım, direkt yaracağız. Yok. <laughs> O Vladimir geri çıktı ya. Şu an bilerek Q atmadım, yoksa kule altına gidecektim. Hiç zorlamak istemedim açıkçası. Ejder çıkıyor. Ben direkt Ejder'e dalıyorum. Katarina 2v1 atıyor. Alabilecek mi orayı? Alamadı. Şaşırtmadı. Kule altına girdi çünkü. Belki ben keserim. Heh, o W kaçırmasaydım. Güzel. Yuumi pasifinin kalkan gitmesini bekledim arkadaşlar. Heh. Bütün hasar bana Yuumi attı dedim de Kog'Maw pasifini unuttum. Bayağı hasar yedim çünkü. Oo, şu an Sylas beni keser. Thresh tut. Thresh o nasıl Q? Heh, güzel. Ejder ejder, şu an ejder almamız lazım. Çarpım yok ama alırız herhalde. Bizimkiler zorlamak istiyor galiba. Dalacağız mı ya? Thresh'e hiç güvenmiyorum. Q'yu berbat atıyor. Ama 3 kişi izliyor, zorlamıyorlar. Ne? İşte. Bunun olacağı belliydi. Ben burayı kaçıyorum direkt. Şu eksi geçitten kaçarsın. Sylas gelirse de keserim diye tahmin ediyorum. Zorlamadı. Tamam. Thresh'i kurtaramayız. Çok belliydi ama gank gelecekleri ya adamın. Takımdan gelecek. Base atıp şey alacağım arkadaşlar. Çok AP hasar var mı? Yuumi, Vladimir, Sylas var. Bu Kog'Maw sıkıntı ya. Acaba çivili Ninja tabi falan mı alsak? Çelik kaplama çizimi. Aatrox da vuruyor bayağı. Bunu alalım. Şu an ölümün dansı alsam mı diye düşünmüyor değilim. Param da tam yetiyor. Ölümün dansı alacağım ben ya. Karabalta almayı düşündüm Aatrox için ama. Sen Aatrox dışında adam akıllı yok. İkinci, üçüncü item Karabalta'yı düşünebiliriz tekrar. Şu an mid'e gitmemiz lazım. Adamlar kuleye alıyor. Gerçi Gragas tutmayı başardı ama.
Kata orayı zorluyor ama ölecek mi? Çarpıp çalabilir miyim? Ah, çalamadım ya. Tutuştur öldü. Kata bayağı vurdu ya. Ben o kadar vurmasını beklemiyordum. La Sylas burada. Adam daha orman itemini yeni bitirmiş ya. Ben şu an bununla kule altı bile savaşırım. Güzel. Salak. Öküz gibi seviye farkımız var. Hala benimle fight atmaya çalışıyor. Şu an Vladimir bile bize hasar çıkartamıyor adam akıllı. Lan kaçma. Hı, öl. Şu an bununla da savaşırım ama Kog'Maw geldi diye kaçtım. 20 saniye ejder doğru ejder alırsak oyunu büyük ihtimalle alırız. Şu an ejder almamız lazım ya. Zorlayacak mıyız orayı? Yok ya, zorlamanın manası yok oraya. Gragas'tan ne biçim engelliyor. <laughs> Koca göbeğiyle Fener'i engelledi Thresh'in ya. Herkes farklı birine dalmanın peşinde. Şu an burada Sylas'ı çıkartırız. Ultiyi harcamayacağım Sylas'a. Kog'Maw'a falan atarım. Ah. Stand'dan çıkartmadı Aatrox ya. Stun dediğim de havaya savurmuştu. Şu an Kog'Maw sadece Katarina çıkartabilir. Gragas alabilir mi lan onu?
De burada. Ben ıskalamam.
<laughs> Gragas neydi lan? Hele. Güzel. Kesebileceğinden şüpheliydim. Ben Kog'Maw'a da aldım ama takımın yardım ettiği yok ki. Şu an rakip takımda Kog'Maw dışında işe yarayan yok ya. Çivili alabilirim. Tiamat'ı bitireyim. Pardon. Neydi ya bunun adı? Adını unutuyorum sürekli. Vahşi Hydra. Vahşi Hydra'yı alayım. Ondan sonra çivili çıkacağım. Güzel. Bizimkiler orayı kesti.
Ölmüyor şerefsiz Yuumi, o kadar fazla can basıyor ki. Thresh sen de bir Q tuttur ya. Şu an bu Kog'Maw çok tehlikeli. Tamam güzel. Süper. Ölmeyeyim değil mi lan? Şu koma pasını. Heh, tamam. Çok güzel. Ya bizimki ne yapıyor ya? Allah'tan kata var da orayı alırlar. Öldü kata. Şu an ruh varken baron girmek biraz saçma olur. Ruh alırsak çok güçleniriz. Salak ya. Güzel. Ruhu aldık. Buradan hemen çıkmamız lazım. Adamlar sıkıştırırsa Kog'Maw falan kaçamayız. Nerede Kog'Maw? Bu Kog'Maw'ı çıkartırsa rakip hiçbir şey yapamaz. Güzel. Şimdi baron. Adamlar öldü temizinden. Alırız baronu. Uf. Son anda Allah'tan Sylas'ın çarpı az vurdu. Orada W'yi yanlış attım, çaktırmayın. Kendi içimden diyordum Sylas çalsa <laughs> ne söverler takım. Korktum, başıma geliyordu neredeyse. Şimdi ben bu kuleyi açıp buradan çıkarım diye düşünüyorum ya. Baronum da var. Eyvallah Kog'Maw. <laughs> Buradan hemen kaçalım. Adam bizi çok fena seviyor. Bak peşinden geliyor. <laughs> Arkadaşlar ben Kog'Maw'ın saldırı hızını azaltmak için ölümcül tempoda girdiği için rünlerden Dominik almayı düşünüyorum. Pardon Dominik diyorum ya, Donmuş Yürek. İsimleri birbirine çok yakın olduğu için karıştırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Thresh Aatrox'u tutarsa keseriz. Aatrox da kötü oynamıyor ama. Biz oyun başı çok gank gittik diye adam psikoloji bozuldu. Güzel. Sabahtan beri kule tanklıyorum. Ama canım o kadar fazla ki.
Kata temiz sattı oraya. La ultide kaldım. Gel gel. Ben yazamadım. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm